Giriş. Kader yaşadıklarımız değil, yaşayamadıklarımızın hayatımızdaki tezahüründen ibarettir. Mutlu olmamızı sağlayan yaşadıklarımız, yani hayat tecrübelerimiz, kaderimizin bizlere imtihan adı altında yaşattığı bir tiyatro oyunundaki oyuncular olarak hayat kader, senaryosuna uymak zorunda olan birer kader oyuncusu şeklinde hayatımıza yön veren mutlak, vazgeçilmez, değiştirilme imkanı olmayan özgür yaşantımız dediğimiz ama bizlere ait olmayan hayatlarımıza yön veren kader tiyatrosundan mı ibarettir? Bir insanın insan olmaya hakkı varken, bu hakkı elinden alınarak insanlıktan çıkartılma çabası, dünya düzeninin dengelerini yerinden oynatarak insanlığı yok eder ve bu neticede suçumuz ancak insan olmanın getirdiği, insan yaratıklarının egolarını tatmin aracı olarak insanlığımızdan dolayı bizlere hükmetmeye çalışırlar. İnsanlar nasıl bir hayat süreceklerine kendi iradeleriyle karar verseydiler, bu düzen bozulmayabilir ve bu tiyatro oyunundaki replikler insanın isteğine göre yazılarak kişinin hür iradesiyle yeni bir dünya düzeni kurulamaz mıydı acaba? Sorun şu ki, bizler birer özgür birey miyiz? Yoksa suçumuz birileri tarafından robotlaşmış insanlar olarak yaşamamız mıdır? Bu kitapta kendinizi nasıl hissediyorsanız, o hissi, o insanı bulacağınızı arzu ederek kaleme aldım. Yalanla hayatını sürdüren insanlar, hayatın karanlıklarında kendilerini kaybetmiş, aciz insanlardır. Söylediklerinin yalan olduğuna değil de doğru söylediklerine inanmış, yalanın bir zehirli ok olduğunu anlamayacak kadar kendi yalanlarıyla önce kendi ruhlarını zehirlemiş olan biz insansı varlıkların suçu insan olmak aslında. Çünkü yalanı söyleyen de muhatabı da insandır. Bu yalan aşıklarını bir hayvanla mukayese edecek olursak, fark sadece tabiatta düz bir şekilde yürüyor olmalarıdır. Bu sözler ne kadar insan yaratığı için ağır anlaşılsa da, dini kaynaklarda yazılmış olan yalanın, insanı nasıl en kötü bir varlık haline getirdiği yaratıcı tarafından açıkça belirtilmiştir. Gene diyebiliriz ki, bu yalan ustalarının suçu da insan olmak. Varlıklar yaratıldıkları andan itibaren iyiye ve kötüye meyilleri vardır. Yaratılış genlerinde insan yaratığının iyi ve kötü kodları vardır. Kodlarındaki yalanı seçenler acı bir sona doğru yürürler. Bazıları ise koşarak o mutsuz sona doğru giderler. Çünkü yalan insanlık tarihinin en kötü gerçekliğidir. Yalan insan yaratığını ya insan yapar ya da hayvandan da daha aşağı bir seviyeye düşürür. Dini kaynaklarda geçen bir gerçekliktir ki, insanlık tarihinin başlangıcından beri yalan ola gelmiş bir olgudur.
Dini kaynaklarda geçen ilk yalan söyleyen yaratık şeytandır. Daha sonra şeytanı bu öğretiyi takip edense insan yaratığıdır. Bulundukları güzel mekandan çıkarılmalarına ve insanlığın bundan sonraki yaşamında acı çekmelerine sebebiyet veren en önemli olay yalanla başlamıştır. Şu konu da çok açıktır ki, insan yaratığının tarihindeki ilk yalanı bir kadın bir erkeğe söylemiş ve insanlık tarihinin acıları içerisinde kıvranmasına sebebiyet vermiştir. Bu düşüncemle kadınlar tarafından tepkiler alsam da, dini kaynaklar eğer ki inanıyorsanız bu konuyu çok açık bir şekilde tasvir ederek kitaplarında yer vermişlerdir. İnsanlık tarihinin ilk yalanı bir kadın, muhatabıysa bir erkektir. Bizler insan olmayı seçmedik ama insanlık tarihinin ilk yalanının cezasını çeken insan yaratıkları olarak dünya sahnesinde binlerce senedir var olmaktayız. Bizim suçumuz insan olmuş olmaktır ki yaratıcı bizleri bir kelebek olarak da yaratıp sorumluluk yüklemeyerek öldükten sonra cennete mi, cehenneme mi gideceğimizi çabalamak yerine tekrardan toprak olup yok olabilirdik. Bir insanın insan olmaya hakkı varken bu hakkın elinden alınarak insanlıktan çıkartılması, dünyanın tüm dengelerini ve insanlık ruhunu da alt üst eder. Hayat boyu yaşayamadıklarımız ya da yaşadıklarımız insanilikten hayvaniliğe ya da hayvanilikten insaniliğe doğru bir geçiş süreci midir? Suçumuz insan olmak mı, yoksa hayvani duygularımızın insan bedeninde ağır basmasıyla hayvani olmak mıdır? Bu kitapta karar verme gücümüzü kullanarak insanilik, hayvanilik arasındaki o ince çizgiyi bulmaya çalışacaksınız. Belki bazı sözlerinizle beni tenkit edebilirsiniz. Ama incitici sözler sonunda kendimize şu cümleyi kurmak zorunda kalabiliriz. Benim suçum insan olmak. Hayatta bazen insan olmayı bile istemeyebileceğimiz anlar yaşanmış olabilir. Hayatın bizlere yaşattığı tecrübeler bizim insan değil, bir hayvan olmamızı tercih etmemize yön verebilir. Burada ince iki yol karşımıza çıkar. Ya insan olmaya devam edeceğiz ya da insan hayvan olarak hayata devam edip suçumuz insan olmak diyeceğiz. Ama şunu da unutmayalım ki, yaşadığımız hayat tarzları başkalarının hayat yaşayışlarını en ince ayrıntısına kadar etkileyerek bizlere büyük sorumluluklar yükleyebilir. Yaratıcı, insanların kaderleri birbirine bağlı şekilde yaratmıştır. Bir kişinin yaptığı davranış, bir veya birden çok insanın hayat yaşayışlarını etkileyebilir. Pekala, benim özgür irademle seçemediğim yaşanmışlık neden beni etkileyerek bana zulüm olarak geri dönüyor? Dünya duruyor aslında, dönen biziz düşüncesini anlayabilirsek, kaderimizin anlaşılamayan yanını da bulabiliriz.
Bizim mutlak kader dediğimiz, değiştirilemez olan olaylar, yaşayacaklarımız yaratıcının bizlerin kaderine yazmış olduğu yazıdan mı ibarettir? Yoksa daha yazılmamış olan yaratıcının da müdahale etmediği ama bildiği bir kaderden mi ibarettir? Bizlerin kafasında asırlar boyunca soru işareti olarak kalan, en sonunda da çaresini ne gelirse yaratıcıdan gelir inancıyla kabullenici bir kader anlayışını benimseyerek, birer aklını kullanamayan, anlamaktan yoksun bireyler haline dönüştürülmedik mi? Artık bizlere dayatılıp öğretilen bu klasik kader alın yazısı anlayışına farklı bir bakış açısı geliştirerek aklımızın önderliğinde bakmaya çalışalım. Klasik kader alın yazısı anlayışında başımıza gelen iyi ve kötü olayları nitelendirme şekli şöyledir. Zaten kaderimde bunu yaşamak vardı. Yaratıcı bu olayı yaşamam için alın yazıma yazdı. Yeryüzünde yaşanacak tüm olayların hepsini yaratıcı tarafından yazılmış olduğu bir kitap vardır. Bu kitapta zaten benim bu olayı yaşayacağım vardı. Bu yüzden ben yaratıcının yazmış olduğu kaderi, alın yazısını yaşadım. Ama yaptığım hatadan dolayı ben suçluyum. Bu kader anlayışı asırlardır bu haliyle tüm inananları etkisi altına almıştır maalesef. Klasik kader alın yazısı anlayışında suçumuzun sadece insan olmak olduğunu ve insan olmaktan da farklı olarak da bizleri birer düşünemeyen, kabullenen, hissiz, birer evcil insan hayvanı halinde yaşamamız istenmektedir. Bu düşünceden nasıl sıyrılıp insan hayvanı olmamak için kendimize aklın öncülüğünde bir yol çizmemiz gerekmektedir. Hayatlarımız bizlerin değildir. Ana rahminden mezara kadar başkalarına bağlı hayatlar yaşamak zorunda bırakılmışızdır. Bizler yaptığımız ve yapmak zorunda bırakıldığımız her fiilde geleceğimizi inşa ediyoruz. Bireyin hayattaki yaşamış olduğu olayların etkileri sonsuza kadar hiç durmaksızın devam eder. Bizler aklımıza, mantığımıza ve yüreğimize güvenerek yolumuza devam edelim.